Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayşegül Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup hemen sağındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman bütün videolarım sizlere kolaylıkla ulaşacaktır. Bugün sizlerle dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci ünite İslam'ı Tanıyalım'dan ilk konusu olan İslam'ın inanç esaslarının Kitaplara İman bölümünü birlikte işleyeceğiz. Kitaplara İman, Allah tarafından bazı peygamberlere vahiy yoluyla kitap gönderildiğine ve bu kitapların içindeki bilgilerin doğru olduğuna şüphe etmeksizin inanmak demektir. Vahiy, peygamberler aracılığıyla insanlara hayatın hangi ilkelere göre yönlendirilmesi ve nelere uyup nelerden sakınılması gerektiğini bildiren ilahi bilgi ve bu bilginin gönderiliş tarzı olarak da tanımlanabilir. Allah kullarına doğru yolu göstermek amacıyla zaman zaman peygamberleri aracılığıyla ilahi kitaplar göndermiştir. Bu kitaplar aracılığıyla inanılması gereken esas, esaslar, ibadetlerin neler olduğu ve nasıl yapılacağı, uyulması gereken güzel ahlak ilkeleri ve benzeri konularda açıklamalar yapmıştır. Rabbimiz ilahi kitaplar aracılığıyla insanlara doğru yolu göstermiş, yanlış inanç ve davranışlar, davranışlardan da kullarını sakındırmıştır. Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir ayette Allah tarafından indirilen kitaplara inanmakla ilgili olarak şöyle buyrulur. Onlar sana indirilene de, senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. Bakara suresi dördüncü ayeti. Allah dört büyük kitap göndermiştir. Bunlar Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim'dir. Bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Biz hem Kur'an-ı Kerim'e hem de ondan önce gönderilen ilahi kitapların Allah'tan gönderildiği şekline iman ederiz. Yani ilk gönderiliş haline, bozulmamış haline, insanların onu değiştirmemiş haline diğer kitaplara da inanırız. Dört büyük kitaplar Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a, İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Zebur Hazreti Davut Aleyhisselam'a, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiştir. Allah bu kitaplar dışında bazı peygamberlerine sayfa sayısı az olan kitaplar göndermiştir. Bunlara suhuf denir. Suhuf, suh, suhufun Diğer manası sayfalardır. Hazreti Adem'e on sayfa, Hazreti Şit'e elli sayfa, Hazreti İdris'e otuz sayfa, Hazreti İbrahim'e ise on sayfa göndermiştir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.